Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizinle yepyeni bir üniversite alım ilanına geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Bugünkü üniversitemiz Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanı. Peki bugün bu ilanla ilgili nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle ilan metnini inceleyeceğiz. İlan metninde hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek? Aranan nitelikler nelerdir? Bunlara bakacağız. Aranan genel şartlara ve özel şartlara bakacağız. Daha sonrasında başvurunun yeri ve şekli zamanına bakacağız. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklama kısmını inceledikten sonra online başvuru sayfasına şöyle bir göz atıp daha sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bu kısa bilgilendirmeyi yaptıktan sonra isterseniz şimdi ilanla ilgili detaylarımıza geçelim. Öncelikle Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin resmi internet sitesine giriyorsunuz. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin resmi internet sitesine girdiğinizde duyurular kısmında sözleşmeli sağlık personeli alımı ile ilgili bir bilgi yok. Peki bu bilgiye nereden ulaşacağız? Yukarıda gördüğünüz gibi idari birimler yazıyor. İdari birimleri kısmına giriyorsunuz. Buradan Personel Daire Başkanlığı kısmına tıkladığınızda karşınıza Personel Daire Başkanlığı'nın sayfası çıkıyor. Alt kısmında üniversitemize alınacak sözleşmeli personel ilan metni yazıyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. İlan metni için tıklayınız diyor. Yine tıklayalım ve gördüğünüz gibi ilan metni Word dosyası olarak iniyor. İsterseniz bu ilan metnini şöyle kısaca bir inceleyip daha sonra başvurumuzu yapıp videomuzu sonlandıralım. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörlüğünden dört B Sözleşmeli Personel Alım İlanı. Üniversitemiz Dursun Odabaş Tıp Merkezi Hastanesi'nde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B fıkrasına göre istihdam edilmek üzere sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslarda değişiklik yapılmasına dair esaslarda yer alan ek iki maddenin B fıkrasına göre K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle sözleşmeli personel alımı gerçekleştirecektir. Burada yazan sözleşmeli personel çalıştırmaya ilişkin esaslara değişiklik yapılmasına dair esaslarda yer alan ek iki madde kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Bu bildiğiniz altı yüz elli yedi tabi dört B yani sözleşmeli alım ilanı. Merkezi bütçeden karşılanmak üzere Dursun Odabaş Tıp Merkezi'ne alım gerçekleşecek. Peki hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek? Kısaca bir inceleyelim. Hemşire ünvanında toplam kırk dört kişilik alım gerçekleşecek. Bu kırk dört kişilik alımın yirmi iki tanesi lisans mezunu, yirmi iki tanesi lise mezunu hemşire. Bu yirmi iki lisans mezunu hemşireden on dört tanesi herhangi bir özel şarta bağlanmamış. Diğer sekiz tanesi özel şartlara bağlanmış. Bunların hepsini okumayacağım. Videonun altında ilan metni ve online başvuru linki var. Bunları sağ tıklayarak yeni sekmede açarak başvurularınızı tamamlayabilirsiniz. Lise mezunu hemşire ünvanında da yine yirmi iki kişilik alım olacağını söylemiştik. Herhangi bir özel şarta bağlanmadan beş kişilik alım gerçekleşecek. Kalan on yedi kişilik alım özel şartlara bağlanmış arkadaşlar. Bunları da dediğim gibi yine ilan metnini açarak inceleyebilirsiniz. Nitelik kodlarından H sıfır birden başlayarak H yirmi altıya kadar olanlar hemşire alım ilanı ile ilgili nitelik kodları arkadaşlar. Bunların bir kısmı lise hemşire, bir kısmı lisans hemşire. Lütfen bunları siz detaylı bir şekilde inceleyin. Videoyu uzatmamak adına ben bunları uzunca incelemiyorum. Diğer ünvanlara geçecek olursak F sıfır bir nitelik kodunda fizyoterapist ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü lisans programı mezun olma şartınız var. Yine özel şarta bağlanmış.
E sıfır bir nitelik kodunda ebelik ünvanında iki kişilik alım gerçekleşecek. Ebelik bölümü lisans programı mezun olma şartınız var. S T sıfır bir nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Ameliyathane hizmetleri ön lisans mezun olmak, ameliyathane hemşire alanında en az üç yıl çalıştığını belgeleme şartı var. S T sıfır iki nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri ünvanında, paramedik ünvanında yani bir kişilik alım gerçekleşecek. İlk ve acil yardım ön lisans mezun olmak ve yara bakımı kursu belgesine sahip olma şartı var. S T sıfır üç nitelik koduna baktığımızda yine sağlık teknikeri ünvanında yani paramedik ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. İlk ve acil yardım ön lisans mezun olmak, acil kurtarma teknikleri ve enfeksiyon koruma eğitimi almış olmak ve bunu belgeleme şartı. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi özel şartlara bağlanmış. S T sıfır dört nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri ünvanında yine bir paramedik alınacak. İlk ve acil yardım ön lisans programı mezun olmak özel şarta bağlanmış. Geçiyorum burayı. S T sıfır beş nitelik kodunda sağlık teknikeri ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. İlk ve acil yardım ön lisans programı mezun olma yine özel şart. D S sıfır bir nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Beslenme ve diyetisyenlik lisans programı mezun olma şartı var ve bu da yine özel şarta bağlanmış. D S sıfır iki nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Beslenme ve diyetisyenlik bölümü lisans mezun olma şartınız var. Yine özel şarta bağlanmış. D S sıfır üç nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. İlk ve acil yardım ön lisans programı mezun olma şartınız var. Özel şarta bağlanmış. D S sıfır dört nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli ünvanında fizyoterapi bölümü ön lisans programı mezun olmak yine özel şarta bağlanmış. E C sıfır bir nitelik koduna baktığımızda eczacı ünvanında bir kişilik alım gerçekleşecek. Eczacılık Fakültesi lisans programından mezun olma şartınız var. Gördüğünüz gibi ne yazık ki alımların çoğu özel şarta bağlanmış. Yine siz bu ilan metninde başvurmak istediğiniz şartları taşıyorsanız özel şartları inceleyip başvurunuzu yapabilirsiniz. Genel şartlara baktığımızda altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşıyor olmanız lazım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız, kamu haklarından mahrum bulunmamanız, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreleri geçmiş olsa bile herhangi bir mahkumiyet almış olmamanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş veya askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış veyahut ertelemiş veyahut yedek sınıfa geçirilmiş olma şartı var. altı yüz elli yedi sayılı kanunun elli üçüncü maddesinin hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığının bulunması gerekiyor. Özel şartlara baktığımızda mezuniyetinize göre ilgili iki bin on sekiz P K P S S P grubu puanınızın olması gerekiyor. Eczacı pozisyonları için K P S S puanı istemiyor. Başvuracak adayların başvurduğu nitelikleri karşısında yer alan nitelikleri taşıyor olması lazım ve bunu belgelendirmeniz lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. Nöbet usulü çalışmaya engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar yine diğer ilanlarda olduğu gibi eğer bir kurumda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu dört B maddesine göre çalışıyorsanız bu ilana başvuruda bulunamıyorsunuz. Bu ilana başvuruda bulunmak için istifa ettiyseniz veya sözleşmeniz tek taraflı feshedildiyse fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmiş olması gerekiyor veya sözleşmeyi imzaladıktan sonra Bir yıl geçtikten sonra sözleşmeyi yenilemediyseniz eğer bu alıma başvuruda bulunabilirsiniz. Başvuru şekli, yeri ve zamanına bakacak olursak müracaatlar ilanın resmi gazetede yayınlandığı güne itibaren on beş gün içerisinde yapılacaktır. Bu ilan yedi Mayıs tarihinde yayınlanmış olup arkadaşlar müracaatlar ilanın resmi gazetede yayınladığı günü izleyen on beş gün içerisinde mesai bitimine kadar üniversitenin belirtilen web adresi üzerinden online olarak yapılacaktır. Şahsen veya posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. Adaylar öncelikle burada belirtilen adreste yer alan online başvuru bilgilerini doldurduktan sonra ilgili sayfadan ulaşabilecekleri iş talep formunu bilgisayar ortamında doldurarak ilgili alana yükleyecektir. Daha sonra ise istenen diğer belgeleri, öğrenim belgesi, K P S S sonuç belgesi ve istenen ünvanlar için deneyim belgesi, sertifika, kullanım belgesi vesaire ilgili alanlara yükleyip en altta yer alan başvuru yap düğmesine basarak online başvurularını tamamlamış olacaklardır. Adaylar sadece bir tek ünvan nitelik koduna belirterek başvuru yapacaklardır. Birden fazla nitelik koduna ünvanında başvuru yaptığınız takdirde her iki başvurunuz da geçersiz sayılacaktır. Başvuru formunu hatalı dolduran ya da eksik belge ibraz edenlerin müracaatları kesinlikle kabul edilmeyecektir. Başvuru işlemleri sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu sonradan tespit edilenler ile istenen belgeleri ibraz etmeyenlerin müracaatları geçersiz sayılacak, atamalar yapılmış olsa dahi iptal edilecektir. Yerleşmeye hak kazanan adaylardan daha sonra online başvuru sırasında beyanda bulundukları belgelerin öğrenim belgesi gibi istenen ünvanlar için deneyim vesaire sertifika belgeleri asıllarının veya onaylı suretlerin ibrazı istenecektir. Gerçeğe aykırı beyanda bulunanlar hakkında yasal işlem başlatılacaktır. Başvuruların değerlendirme sonuçlarının açıklanması kısmına gelirsek K P S S puan sıralaması esas alınmak suretiyle bir sıralama oluşturacaktır. Asil adayın bir katı aday, yedek aday belirlenecektir. Eczacı pozisyonları için ise sözlü mülakat yapılacaktır. Eğer bir kişilik alım için bir kişi başvurmuşsa direkt alınacak. Eğer ilan edilen kadrodan fazla başvuru olduğu takdirde sözlü mülakat yapılacaktır. Başvuruları başvuru bitim tarihine itibaren en geç on beş iş günü içerisinde üniversitenin resmi internet sitesine duyurulacaktır arkadaşlar. on beş iş günü diyor, dikkat edin buna. Yani on beş gün demiyor, on beş iş günü üç hafta demek. Her haftada beş gün olduğu için yani yirmi bir gün sonra falan açıklanmış olacak. Eczacı pozisyonuna başvuracak adaylarda sözleşmeli personel çalışma için esaslar uyarınca K P S S puan şartı aranmayacaktır. Aday sayısının pozisyon sayısından fazlası olması durumunda bu pozisyon için sözlü sınav yapılacak olup ayrıca duyuru yapılacaktır. İstenen belgeler kısmına bakacak olursak online başvuru formu web sayfasında istenen online başvuru bilgileri eksiksiz dolduracaktır. Online başvuru formu üye olup giriş yaptıktan sonra direkt doldurmuş olacaksınız ve K P S S puanınızı virgül kullanarak yazacaksınız. İş talep formu göstereceğim arkadaşlar. Online başvuru ekranda mevcuttur. Onu da indirip online olarak bilgisayar ortamında doldurup sisteme yükleyeceksiniz. Öğrenim belgesi yine e-Devlet üzerinden öğrenim belgenizi indirip yükleyebilirsiniz. iki bin on sekiz K P S S B grubu sınav sonuç belgenizin internet çıktısını kare kodlu olan K P S S sonuç belgenizi sisteme yine yükleyeceksiniz. Deneyim belgesi ve sertifika isteniyorsa online başvuru sistemi deneyim belgesi kısmına bunları yükleyeceğiz arkadaşlar.
Yerleşmeye hak kazanan adaylardan daha sonra evrak tesliminde bu belgelerin asılları istenecektir. Adli sicil kaydını yine E-Devlet üzerinden indirerek sisteme yükleyebilirsiniz. Ayrıca erkek adaylar için askerlikle ilişkinin olmadığına dair belgeyi indirip sisteme yükleyebilirsiniz. Online başvuru sistemi buradaki belirtilen adresi şu şekilde kopyalayıp arkadaşlar daha sonra yeni sekmede açıp online başvuru sistemine yönlendirebilirsiniz. Dediğim gibi videonun altında online başvuru linki var. Direkt tıklayarak da online başvuru sayfasını açabilirsiniz. Başvurular sekiz Mayıs'ta başlayacak olup yirmi iki Mayıs tarihinde sona erecektir. Mesai bitimi itibariyle yani on yedi sıfır sıfıra kadar yapılacaktır. Başvuru şekli burada belirtilen adreste online olarak yapılacaktır. Görüldüğü gibi burada bir adres belirtilmiş. Eğer başvuru ile ilgili aklınıza takılan bir soru olursa buradaki telefon numaranı arayarak bilgi alabilirsiniz. Şimdi isterseniz online başvuru sayfamızı inceleyelim. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi online başvuru sayfası karşımızda. Öncelikle başvuru için gerekli iş talep formunu buradan tıklayarak indiriyorsunuz. Daha sonra kullanıcı eğer üye kimliğiniz varsa, yani kullanıcı girişiniz varsa direkt giriş yapabilirsiniz. Eğer kullanıcı girişiniz yoksa buradan üye ol diyorsunuz. Üye olduktan sonra T C kimlik numaranızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi girdikten sonra başvuru ekranı karşınıza çıkacak. Başvuru ekranında başvuru için gerekli iş talep formunu ilgili alana yüklüyorsunuz. Daha sonra bilgileri doldurup istenen belgeleri belirtilen yerlere yükleyip en son başvurumu tamamla dediğinizde başvurunuz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Lütfen başvurularınızı yaparken onaylamadan önce tekrar şöyle bir başvuru ekranını inceleyip daha sonra başvurunuzu onaylayın. Sonra düzeltme konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibarettir. Bir sonraki üniversite alım ilanında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.